Günün ilk ışıklarıyla uyanırken doğa, Tellioğlu'nda insanın emeği toprağın bereketine eklenir. Olgunlaşan başaklar özenle işlenerek ekmeğimizin unu, soframızın lezzeti olur. Topraktan fışkıran nice nebatat hayvanımızın yemi olur. Her sabah binlerce cıvıltı kuluçka tesislerimizde güne merhaba derken, gün bilgi ve tekniğin üretime dönüştüğü meyve bahçelerinde bereket olur. Tellioğlu soğuk hava tesisleri yıl boyu sağlık ve kaliteyle saklar toprağın verdiklerini. Toprağın sadece üstündekileri değil, altındakileri de emekle birleştirir Tellioğlu mermer tesisleri. Gün, Tellioğlu akaryakıtta enerji olur, kavuşmak olur. Güzel ve bereketli bir günün her anında Tellioğlu Değirmen Restoran'da sevdiklerinizle mutlu bir sofra olur. Sizin için güzel bir Tellioğlu anı olabilmek bizim için de mutluluk olur.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Balıkesir Atatürk Devlet Hastanesi'nden sesleniyoruz. Bugün konuğumuz hastane yöneticisi Doktor Çetin Duran. Evet Çetin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buraya kadar geldiniz.
Şimdi biz Atatürk Devlet Hastanesi'nde yürüyen normal rutin işler mutlaka her hastanede olduğu gibi yürüyor. Ama her geçen gün gerek haberlerimizde gerek aldığımız duyumlarla bir takım yeniliklerin olduğunu görüyoruz. Şimdi bütün bunlardan bir bahsedelim isterseniz diyorum ve hemen isterseniz aciller hastanelerin en çok uğranılan ve en görünen yeridir. Hemen acillere, sonra poliklinikler tabii ki daha çok. Oralardan bir başlayalım. Buyurun.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz. Çok sağ olun. Şimdi biz göreve geldiğimizden itibaren Sayın Genel Sekreter Hasan Bey'in koordinasyonu ile beraber çok ciddi bir çalışmaya başladık. Hastane hizmet grubu olarak A2 grubu hastanede bakanlığın talimatları doğrultusunda yapmamız gereken her şey neyse elimizden geldiği kadar bunları yapmaya startını verdik. Şimdi ilde 3. seviye bir acil ihtiyacımız var. Onunla ilgili biz hastanemiz olarak 3. basamak acil yapmakla görevliyiz. Bununla ilgili gerekli yapılama dahilinde acil revizyon projemiz var. Bu ihale aşamasında şu an. Acili büyüteceğiz. Dekontaminasyon odasını yaparaktan 3. basamak acil için gerekli olan en büyük şartı yerine getirmiş olacağız. Bununla ilgili olarak 3 hekimimiz var, acil tıp uzmanı. 9 pratisyen hekimimiz var. Bizim acilimizin en büyük özelliği branş nöbeti tutuluyor olması. Hem çocuk hekimleri hem kadın doğum branş hekimi 24 saat kesintisiz bu hizmeti vermekteyiz. Bu hastane olarak da bu hizmeti verdiğimiz için de gurur duyuyoruz. Günlük 700-800 tane hastamız oluyor. Çocuk hekimlerimiz çocuk hastalara bakıyor. Kadın doğum acillerine kadın doğum uzmanı bakıyor. Diğer erişkin acillere de pratisyen hekim grubumuz, acil tıp uzmanımız hizmet veriyor.
Peki şimdi burada hemen araya şunun için girmek istiyorum. 112 ile acile getirilen zaten bir çocuksa zaten o 112 ambulansı biliyor ve buraya geliyor.
Evet.
Çocuğumuz kaç yaşına kadar olan çocuklarımız da hemen öbür hastane yakın ama esas burada uzmanımız var diye buraya getirsinler acil durumlarda.
Şimdi bununla ilgili tabii ki bizde bir yaş sınırlaması yok. Biz kadın doğum ve çocukta biz ilde AB hastaneyiz, rezerv hastaneyiz.
Yok, tamam. Evet.
Dolayısıyla her türlü yaş grubundan hastamız bize direkt başvurabilir. Bunu acil hekimlerimiz de karşılayabiliyor direkt. Ama branş hekimimiz olması hasebiyle direkt 24 saat 2 hekimimiz bizim nöbetçi. Hafta sonu dahil acilde 2 tane çocuk hekimimiz nöbetçi.
Evet.
Tabii ki günde 280-300 çocuk hekimimiz oluyor, hastamız oluyor. Cumartesi, pazar. Biz hekim çalışmasını ona göre düzenledik. Hekim vardiyalı çalıştırıyoruz. Belli dönemlerde 2 hekimimiz oluyor. 24 saat kesintisiz hizmet veriyoruz. İsteyen vatandaşımız direkt ben çocuk hekimine muayene olacağım diyerekten çocuk hekimine muayene oluyor. Hani yaş grubu biraz daha büyük olanları direkt acilde karşılıyoruz. Acil hekimleri konsülte etmek isterse, özellikle vaka olursa çocuk hekimine hastayı konsülte ediyor. Ama 24 saat çocuk branş nöbetinde biz hizmet vermekteyiz. Kadın doğum da aynı şekilde. 3 hekimimiz var çocuk acil tıp uzmanı. Onlara gerekli desteği veriyorlar.
Evet. Peki polikliniklerde, hasta kabullerde herhangi bir yenileme çalışmaları var mı?
Evet, tabii ki var. Hem acil polikliniğimizde hem de hasta kabul ayaktan poliklinik girişimizde mefruşatı yeniledik. Hasta kabul bankolarını, desklerini yeniledik. Ortamı çok daha güzel bir şekilde hale getirmeye çalışıyoruz. Biz Sayın Genel Sekreterim dediği gibi biz gelen hastaları misafir olarak kabul ediyoruz. Yani buraya gelen vatandaşımız, hasta ve yakınları kendilerini özel bir ortamda siz bizim için değerlisiniz. Bu imajı biz vermeye çalışıyoruz. Yani çünkü gönle hitap etmezseniz yaptığınız işin hiçbir anlamı kalmıyor. Biz de gelen hastalarımız çok daha güzel nezih ortamlarda hizmet alsın diyerekten Böyle bir yatırım yaparak hem hasta bankolarını, hizmet bankolarını hem de işte mefruşatını, koltuklarını yeniledik. Çok daha güzel, modern bir görüntü ortaya çıkmış oldu.
Peki o sabahları poğaçadır, çaydır onlar devam ediyor mu?
Tabii ki, tabii ki o 24 saat kesintisiz devam ediyor.
Evet.
Acil polikliniğimizde artı kadın doğum bekleme odamızda sabah 9'dan itibaren poğaça ikramımız ve 24 saat kesintisiz çay ikramımız hem personelimize hem dışarıdan misafir olarak gelen hasta ve yakınlarının hem de serviste yatan hastalarımız bazen aşağı inip arkadaşlarla beraber acilde çay içebiliyorlar.
Bu da güzel bir uygulama.
Güzel bir uygulama. Devam ettiriyoruz. Devam.
Peki şimdi yeni doğum, yeni yoğun bakımla ilgili yenileme çalışmaları var dediniz biz programa girmeden önce. İsterseniz ondan da biraz bahsedelim. Evet.
Şimdi biz ilde A2 grubu hastane olarak 67 yoğun bakım yatağına sahibiz. Bakın bu çok ciddi bir rakam. Yani 3. basamak 17 yataklı bir erişkin yoğun bakımımız var. 30 yataklı yeni doğanımız var.
Evet.
Bu yeni doğanın 6 yatağı birinci seviye, 11 yatağı ikinci seviye, 13 yatağı da 3. seviye yeni doğan yoğun bakım. Ya bu Türkiye'de birçok A2 grubu hastanede olmayan bir uygulama. Buradan da bu yoğun bakım açılmasına emeği geçenlere teşekkürlerimi arz ediyorum. Çünkü çok büyük bir hizmet. Geçen yıl Mayıs ayında Sağlık Bakanımızla beraber Sağlık Bakanımız geldi. Yoğun bakımımızın açılışını yaptı. Bu ilimiz için çok büyük bir hizmettir. Yani hem erişkin yoğun bakım, hem çocuk yoğun bakımımız var, hem de yeni doğan yoğun bakımımız var. Yani üç birliktelik çoğu hastanede olmayan bir hizmet. 67 yoğun bakım yatağımız var. Ayrıca de birinci seviye 5 yataklı bir kardiyoloji yoğun bakımımız var. Ayrıca bizim yeni bir projemiz var.
Evet.
14 yataklı ikinci basamak genel yoğun bakım projemiz var. Bunda şu an ihale aşamasında. İnşallah önümüzdeki günlerde bunun zaten startı verildi. Bununla ilgili bakanlık boyutuyla da desteğimizi aldık. İnşallah Temmuz, Ağustos'a doğru ikinci basamak genel yoğun bakımımızda hizmete açmış olacağız. Böyle bir çalışmamız da var.
Evet. Peki şimdi bir de bu gebe okulu dediğimiz bir olay. Bu nedir?
Gebe okulu annelerimizin bu gebelik sürecini çok daha sağlıklı, bilinçli bir şekilde geçirmelerini sağlamak için, daha doğrusu hem de bakanlığımız politikaları doğrultusunda normal doğumu özendirmek için ve bu doğumun sağlıklı bir şekilde sonuçlanması ve sonrasındaki ortaya çıkacak bir takım şeyleri biz gebelerimizi eğitiyoruz. Bakın biz geçenlerde bir ay önce Gebe Okulu, Gebeler Yarışıyor programı yaptık.
Evet.
Orada 6 tane gebemiz yarışmaya girdiler. 4 gebemiz yarışmaya dahil oldu. Biz bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Yani artık sadece gebeler değil, artık biz herhalde gebelerle beraber babaları da eğitim alacağız. Ki bu gebeliğin normal fizyolojisi nedir? Anneye nasıl bir yük getiriyor? Normal doğum nedir? Özellikleri nedir? Bunları bir Farkındalık oluşturarak normal doğumu özendirmeye çalışıyoruz. Çünkü normal olan fizyolojik yoldan doğum yapılmasıdır. Bununla ilgili bizim fizyoterapistimiz, psikologumuz, kadın doğum uzmanımız, aynı zamanda konsültan olarak da çocuk, özür dilerim, diş hekimimiz geliyor. Gebelerimize eğitim veriyor. Kadın doğumcu kendi alanında, psikolog, fizik fizyoterapistimiz gebe egzersizleriyle ilgili. Böyle bir çalışmamız var. Bu da hastanemizde artı bir özellik olarak, yani mesela çoğu hastaneden bizim hastaneyi görmeye geliyorlar. Yani bu gebe okulunu kendi hastanemde açmak istiyor kadın doğum branşları. Geçen bir hastanemiz geldi. Eşlik ettik, refakat ettik, bilgilendirdik. Çok da olumlu tepkiler alıyoruz. Bu hastanemiz için, Balıkesir için büyük bir hizmet.
Evet. Peki şimdi bu yeni doğan ünitesiyle ilgili ne bileyim işte anne oteli var. Mesela anne oteli nedir?
Şimdi anne otelimizde tabii ki bu da hastanemiz için çok parlayan bir özellik diyeyim. Yeni doğanda 0-20, yani yeni doğan 0-28 gün arası bebeklerimiz şimdi annelerinden ayırmak zor.
Evet.
Süt verilmesi gerekiyor. Bir de tabii ki hastalar bir de yoğun bakıma girince tabii ki annelerimiz haliyle panikliyor. Bebeklerinden ayrı kalmak istemiyorlar. Onunla ilgili bizim 5 yataklı bir hemen yeni doğan yoğun bakımımızın yanında anne otelimiz var. İçeride bebekleri yatan annelerimiz dışarıda otelde konaklıyorlar.
Orada kalabiliyor.
Biz bunların temizlik tutun, yemek, barınma, giyinme, kaldıkları odanın temizliği dahil hepsini biz karşılıyoruz.
Bu sosyal güvence altında mı bu da?
Hayır.
Yoksa ekstra bir şey var mı?
Ekstra bizim hastanemizin kendi katkısı.
Ekstra. Tamam.
Yani sosyal güvenlik kapsamında değil, sadece hastanemizin hizmete sokmuş olduğu bir olumlu bir uygulama.
Tamam, anladım.
Tamamen biz karşılıyoruz.
İsteyen bir anne orada kalabiliyor yani.
İsteyen anne, yeni doğanda hastası yatan bir anne orada kalarak barınmasını, iaşesini günlük biz temin ediyoruz. Böyle bir katkımız oluyor.
Evet. Peki bir de bir olay daha var. Suni mama.
Evet, suni meme olayı da şimdi tıbbi bilgi olarak total parenteral nutrisyon şu anlama geliyor.
Nedir bu? Evet.
Damardan sıvıyla besleme. Suni mama diyoruz biz buna. Yeni doğanda yatan bebeklerimize damardan günlük ihtiyaçlarını, kalori ihtiyaçlarını biz dışarıdan tamamen steril şartlarda, özel koşullarda, özel personelle biz bunların özel solüsyonlarını alarak ihtiyaçları oranında Hazırlıyoruz. Tamamen güvenli ve steril şartlarda bebeklerimize damardan beslemek için veriyoruz. Çünkü bazen anne sütü yeterli olmuyor. Anne sütünün alınamayacağı, bebeğe verilemeyeceği durumlar oluyor. Günlük kalori ihtiyacını, beslenme ihtiyacını biz damardan bu suni mama vererek besliyoruz. Bu da çok önemli bir hizmet.
Evet. Peki şimdi bizim bu Atatürk Devlet Hastanesi'ne bağlı olan işte eski Doğum Evi Hastanesi dediğimiz yer de sizin Atatürk Devlet Hastanesi'nin uhdesinde.
Evet, bize bağlı hastane.
Orada bulunan, hemen arkasında bulunan eski Sağlık Meslek Lisesi olarak yüksek okulu olarak kullanılan bölümde de zannediyorum bir yeni ilave bir şeyler yapılacak.
Evet.
Nedir onlar?
Orada yeni ilave yeni bir açılımımız var.
Evet.
Şu an mevcut hastanemizde diyaliz merkezimizi oraya taşıyacağız.
Evet.
Alt kat şu an onun çalışması devam ediyor. Burada 14 makinemiz, 14 yatağımız var. Orayı 26 yatak olarak planlıyoruz. Buradaki bütün sistemimizi oraya götüreceğiz. Yepyeni pırıl pırıl bir diyaliz merkezi kuracağız. Bunun akabinde ilimiz için çok büyük hizmet olacağını düşündüğümüz, il dışına çok fazla sevk yaptığımız psikiyatri hastaları. Özellikle işte şizofren, ağır manik ataklar, psikotik tablolar, bizim daha çok Manisa'ya sevk ettiğimiz ağır psikiyatri vakaları. Yani yatarak tedavi olması gereken kapalı psikiyatri servisi hastalarını biz bu hastalarımız için burada inşallah 75 yataklı kapalı, erkek ayrı, bayan ayrı, kapalı psikiyatri servisini hizmete açacağız inşallah. Bununla ilgili Sayın Genel Sekreterimiz Hasan Bey çok ciddi çalışmalar içerisinde. Biz her konuda destekliyor. Burada kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Bakanlık boyutuyla da gerekli desteği almış durumdayız. İnşallah bununla ilgili önümüzdeki hafta bir bakanlık ziyaretimiz de olacak. Bir takım altyapı imkanlarıyla ilgili. İnşallah burayı hizmet açtığımız zaman da Balıkesir'imizin önemli bir sağlık hizmeti noktasında hastanemiz olarak önemli bir katkıyı sunmuş olacağız inşallah.
Evet. Peki şimdi onun dışında eklemek istediğiniz var mı? Bir de morg var ama en sonunda da artık morgu anlatırız diye düşünüyordum. Onun dışında şu anda eklemek istediğiniz?
Şu anda biz hastane olarak imkanlar olarak çok geniş bir hastaneyiz. Her türlü ameliyatı yapabilecek konumda bir hastaneyiz. 25 Kasım'da yeni ameliyathanemiz 10 aktif ameliyat masası ile beraber kullanıma sunulmuş durumda. Çok nezih bir ortam var. Çok güzel bir ortam var. Tamamen revize edildi. Tamamen sepsi ve antisepsi kuralları gözetilerek yapıldı. Aynı zamanda biz 5 Kasım'dan itibaren FAKO hizmetini veriyoruz. Katarak ameliyatlarında Excimer lazer teknolojisini kullanaraktan FAKO hizmetini de vermeye başladık 5 Kasım'dan itibaren. Bu da hastanemize Balıkesir için önemli bir uygulama. Yine aynı zamanda ameliyathanemizde sterilizasyon ünitemiz var. Yeni 3 adet otoklav binamızı aldık. Otoklavımızı aldık. Bu ameliyathaneye girecek olan ameliyat malzemelerinin steril edilmesi için kullanılıyor. Tamamen sterilizasyon ünitemiz de gerçekten bir üniversite düzeyinde, bir eğitim araştırma hastanesi düzeyinde tamamen sterilite şartları ve imkanlar kullanılarak yapıldı. Bu da hem hastanemiz için hem de Balıkesir için, burada ameliyat olacak hastalar için çok önemli bir faktör. Biz günlük 5500-5800 hastaya bakıyoruz. Günlük 70'e yakın genel anesteziyle ameliyat yapıyoruz. Ya bunlar çok büyük rakamlar. Aşağı yukarı hastanemize her gün 10.000 ila 15.000 kişi girip çıkıyor.
Sirkülasyon çok.
Sirkülasyon çok fazla. Yani özellikle pazartesi ve salı günleri ya 5800-6000'e yaklaşıyoruz. Acil hastalarımız hariç. Tabii ki çok şükür halkımıza hizmet vermenin gururunu yaşıyoruz. Her gün 10.000 15.000 kişinin girip çıktığı bir yere hizmet sunmak, buranın temizliğini sağlamak, güvenliğini sağlamak, servis işleyişini sağlamak takdir edersiniz ki kolay bir iş değil. Ama iyi bir ekibimiz var. Uyum içerisinde çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da bu çalışmaya devam edeceğiz. Hizmetleri sürdürmeye devam edeceğiz.
Demek ki o ameliyatlarla ilgili anlattıklarınıza göre ameliyat olayıyla ilgili hemen hemen cevap veremeyeceğiniz bir konu, bölüm, branş yok gibi, öyle mi?
Yok, evet. Yani bizim 129 uzman hekimimiz var.
Evet.
Yani uzman hekim sayısı olarak gerçekten iyi durumdayız. Bizim yeni doğan uzmanımız var.
Evet.
Yeni doğan çocuk nörolojimiz var. Aynı zamanda doçent oldu Neşe Hanım. Bunu da buradan belirtmiş olalım.
Evet.
Çocuk kardiyologumuz var. Bunlar yeni doğan ve çocuk için çok önemli branş grupları. Tabii ameliyathane olarak ve cerrahi branş olarak eksik olan cerrahi branşımız yok. Biz burada artık özellikli vakalar da yapmaya başladık. Geçenlerde beyin cerrahisi uzmanımız arkadaşımız kapalı bel fıtığı ameliyatı yaptı. Yani lazerle kapalı bel fıtığı ameliyatı yaptı. Tamamen lokal anesteziyle Genel anestezi almadan lokal anesteziyle hasta konuşarak yüzüstü yatıyor.
Konuşarak. Evet.
Hasta konuşarak da lokal anesteziyle bel fıtığı ameliyatı yaptı. Bunlar çok büyük ameliyatlar. Bunlar eğitim, araştırma ve üniversite hastanesi boyutuyla yapılan ameliyatlar. Yine aynı zamanda işte bel kayması olarak tabir edilen, kanal darlığı olarak tabir edilen ameliyatlara da biz, yani bel bölgesiyle ilgili ameliyatlara da beyin cerrahisi arkadaşlarımız burada yapıyorlar. Yine boyun fıtığı ameliyatlarını biz burada yapıyoruz. Zaten normal fıtık ameliyatlarını hepsini yapıyoruz. Ortopedist arkadaşlarımız çok özverili çalışıyorlar. Onlar da her türlü kırık vakasına acil müdahale tutun da özellikle diz protezleri, kalça protezleri, özellikle vakalara müdahale etme şansımız da var. Tabi bunların hepsinin altyapı olarak desteklenmesi gerekiyor. Yani ameliyatı yapıyorsunuz ama herhangi bir komplikasyon çıktığı zaman da o desteği vermeniz gerekiyor. İşte bu noktada bizim yoğun bakımlar devreye giriyor. Yani yoğun bakım desteğimiz de var. İyi bir ekibimiz var. Anestezi uzmanlarıyla beraber. Üçüncü basamak erişkin yoğun bakım desteğimiz de var. Postop dönemde bu hastalarımızın bakımını da yapıyoruz. Dolayısıyla biz burada her türlü büyük ameliyatı çok şükür yapabilecek durumdayız.
Evet. Dolayısıyla hastanenizde birçok hizmet kaliteli bir şekilde veriliyor. Sadece benim dikkatimi çekti. Gelen hasta sayısı çok. Ama bu her yerde böyle değil mi doktor?
Evet Ramazan Bey, sizin de dediğiniz gibi hasta gerçekten sayımız çok fazla. Acil 600 ila 700 günlük olarak sayımız. Yani çocuk acil, erişkin acil, kadın doğum acil. Yani 550-600'ü düşmüyor zaten. Hafta sonları bu sayı daha da artıyor. Hakeza ayaktan poliklinik hizmeti verdiğimiz hasta sayımız da çok fazla. Bakın biraz önce ifade ettim. Pazartesi günleri 5800-6000 hasta geliyor. Yani bu rakamlar çok ciddi rakamlar yani. Bir de sağlığa erişim artık ülkemizde gerçekten çok kolay. Hekim seçme hakkımız zaten var. Hastalarımız geldiği zaman bir sadece bir branşa değil, aynı gün içerisinde değişik branşlara da muayene olma haklarına sahipler. Bu haklarını da kullanıyorlar. Biz gerçekten sağlık alanında çıta çok çok yükseldi. Bu hizmetler her gün daha fazlasıyla beraber katlanarak devam ediyor. Biz bazen yurt dışındaki verilen hizmetlere de hastanemizi kıyaslıyoruz. Daha önce geldiğim hastanede olsun, burada olsun. Bakın yurt dışında mesela bir ultrason randevusu için bile 2 aylara sıra veriliyor. Yani bunları da biliyoruz. Ama biz burada mesela bir safra kesesini ameliyatını sabah muayene yapıp Ultrasonu yapıp, öğleden sonra ameliyatını yapıp yarın taburcu edebiliyoruz. Bu kadar hızlı işliyor artık sistem Türkiye'de ve hastanemizde. Tabii ki bu hizmetlerin hepsi halkımıza yansıyor. Halkımız bundan memnun.
Şimdi aklıma geldiği için ameliyat, yani laparoskopi dediğimiz o kapalı ameliyatlar, bunlar oluyor mu?
Tabii ki tabii ki.
Tabii bunlar da oluyor, evet.
Hem laparoskopik kese ameliyatları, kapalı safra kesesi ameliyatı, hem kapalı diz ameliyatları bunlar hastanemizde yapılıyor tabii ki.
Hepsi oluyor. Peki, şimdi artık sonunda bir morgla ilgili dediniz, program öncesi konuştuğumuzda morgda da bir değişiklik yaptık dediniz. Biz görüntüyü de vereceğiz. Buradan isterseniz onu.
Evet, şimdi morg girişimizle ilgili bir takım sıkıntılar vardı. Şimdi morg çok hastanenin özellikle birimi. Tabii ki buraya gelen hasta ve hasta yakınlarımız da tabii ki çok acılı bir duruma geliyorlar haliyle. Şimdi buraya ilgili bir düzenleme yaptık. Hem zemin döşemesini, duvar döşemesini, tavan aydınlatmalarını, hem de içeride savcı odamız vardı, otopsi odamız vardı. Bunları revize ettik. Mefruşatı ve taban aydınlatması dahil bunların hepsini yeniledik. Orayı çok daha güzel, çok daha modernize ettik.
Biraz modernize ettiniz.
Çünkü gelen hasta ve hasta yakınlarımız orada üzgün zaten.
Üzgün zaten.
O ruh hallerini biraz daha hafifletmek adına ortamın çok daha güzel, şık, temiz bir ortamda hizmet almalarını sağlamak adına böyle bir revizyon yaptık. Tabii ki bu da
Orada zaten gasilhane var değil mi?
tabii eskiden beri gasilhanemiz var.
Eskiden beri var.
Orada savcı odamız var.
Evet.
Ekstradan bir otopsi odası yaptık ekstradan.
Tamam.
İşte ikinci meftamız olursa onun bekleme olmasın diyerekten ikinci bir otopsi odasıyla beraber ikinci bir gasilhane yaptık diyelim. Aynı zamanda savcı odamız vardı. Orayı revize ettik. Çok daha modern bir hale getirdik. İşte banyosu, duşu, mefruşatı ile beraber, bilgisayarla beraber çok daha güzel bir hale getirdik. Çok daha güzel, şık, modern bir görüntü ortaya çıktı. İnşallah.
Morgun o bekleme yerleri, o şeyler falan değişti mi? Onlar aynı.
Tabii ki hem zemini değiştirdik, zemini kapladık, tavanları kapladık.
Evet.
İşte boya olayını yeniledik. Çok daha güzel bir ortam oldu.
Ama işte nasıl hayata geliyorsak öleceğiz. Orası çünkü çok böyle insanların mutlu olarak görmediği, gitmediği yerler ama orada da hizmetin iyi verilmesi insanları biraz o acısını hafifletecektir diye düşünüyorum.
Tabii ki şimdi ya bir acil poliklinikler ve morg bir hastanenin aynası.
Evet.
Çünkü en önemli yerler buralar. Buraları temiz tutmaz iseniz, görüntüsünü güzel hale getirmezseniz başka servislerde, kliniklerde ne yaparsanız yapın çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü en çok sirkülasyonun olduğu, en çok hasta ve hasta yakının giriş yaptığı yerler buralar. Dolayısıyla biz buralara diğer bölümlere tabii ki önem veriyoruz da buralar çok daha önemli. Çünkü 10 bin kişinin girip çıktığı yer hasta kabul. Burayı çok daha dikkat etmek zorundasınız. Yani daha temiz olmak zorunda. Görüntüsünün çok çok daha iyi olması lazım. Çünkü vizyon bu. Nasıl ki misafirliğe gittiğiniz zaman siz nasıl karşılanıyorsunuz? Bu çok önemli. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, sözleriyle uğurlanır. Böyle bir atasözümüz de var. Biz de misafirlerimizi ağırlama adına, konuklarımızı ağırlama adına ağırlayacağımız ortamları çok daha nezih hale getirmeye çalışıyoruz ekip olarak.
Peki. Doktor Bey çok teşekkür ediyorum. Bütün bunları anlattıkça tabii bu anlattıklarınız buraya gelen insanlara daha iyi, daha kaliteli sağlık hizmeti verme yönünde oluşan gelişmeler. Bunlar bizi mutlu eder, mesut eder. Size bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı verdiniz. Hastanemizi tanıtma imkanı bulmuş olduk. İnşallah bundan sonra da çok daha değişik projelerle halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Çünkü biz halka hizmeti hakka hizmet olarak gören insanlarız.
Evet.
Böyle bir ekibimiz var. Böyle bir yönetim ve idare anlayışımız var. Başta Sayın Genel Sekreter Hasan Bey olmak üzere. İnşallah ya inanın yani gecemizi gündüzüne katıyoruz. Çoğu zaman uykusuz kalıyoruz. Bizim işimiz, tek amacımız vatandaşımıza, bize gelen hasta ve hasta yakınlarımıza daha iyi hizmeti, daha kaliteli hizmeti nasıl sunabiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Çabalarımız hep bu yönde. İnşallah bundan sonra da hastalarımıza güler yüzlü hizmeti vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.